Vallahi günaydın. Bugünkü kahvaltım biraz değişik. Çünkü <laughs> yumurtam, biberlerim bitti. Ee, bir tane domatesim var, biraz zeytinim var. Açıkçası cornflakes yemek istemediğim için kendime böyle bir şey hazırladım. Daha doğrusu bu Charlie'nin kahvaltısı aslında. Ben ondan biraz kalanları yiyorum. Ee, Amerika, Amerikalıların Meksikalılardan e, edindiği chili cheese diye bir e, durum var. O da şu üstünde gördüğünüz sos gibi şey. Bunlara chili cheese dogs deniyor. Normalde e, hot dog gibi e, sosis ekmeğin içinde yeniyor ama bizim evde onlardan yoktu. O yüzden iki parça kepek ekmeğin üzerine koydum. İki tane tavuk sosis. Şu chili cheese dog denen içinde e, fasulye olan kıymamsı bir şey bulunan böyle sos gibi bir şey. Biraz da peynir. Ekmekler tanesi altmış kalori, sosislerin tanesi yüz yirmi kalori. E, şu üzerindeki sos ve peynirlerle beraber de hemen hemen yüz yüz elli kalori. Toplamda yüz yirmi, üç yüz, kaç demişim? yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk, üç yüz altmış. Herhalde hemen hemen bir beş yüz kalorilik bir kahvaltı. Yanında <laughs> suyla her zaman gibi yiyeceğim. Bana afiyet olsun. Okey, bugün ne yazık ki öğle yemeği yiyemedim.
So I was like, fine. He's like, I and all he's like, I need help uh, striking everything, you know, taking everything down.
Çünkü saçımı boyuyordum vesaire, bir türlü yetişemedi. Ee, bunlar benim değil.
So thank you.
Bunlar yan masaya ait böyle. Herkes görüyorsunuz bu güzelleri yiyor.
So it was, uh, it was like cool. Yeah.
Ben de bunu yiyeceğim. Ee, ne diyordum?
Yeah.
Öğle yemeği yemeye fırsatım olmadı. Evden çıkarken biraz kaju yedim ve size çekmeyi unuttum.
Yep.
Şimdi ise akşam yemeği yiyeceğim.
I'm like, okay, well. Here we are in a commercial again.
Ee, balık, avokado, sote edilmiş e, kabak ve cheddar peynirli patates. Yemeğimi çalan kocam. <laughs> Bu tabakta yaklaşık <laughs> burada yaklaşık altı yüz kalori var.
Oh no, you won't like it. You won't like it. I'll take it.
Bu tabakta altı yüz kalori var. Bu benim akşam yemeğim. Afiyet olsun bana. Ballar. Kısık konuşuyorum çünkü Anatolia uyuyor yanımda. Ee, bugün gördüğünüz gibi benim için iki öğün ve bir atıştırmadan ibaretti. Hareket ediyor. Atıştırma kısmını görmediniz. Gerçi de evden çıkarken hemen e, avucuma biraz kaju alıp çıktım. Ee, yani harika bir diyet günü değildi. Sabah kahvaltım çok sağlıklı olmadığı için ve öğün atlamak zorunda kaldığım için ama ne yazık ki benim gibi özellikle uzun süre diyet yapması gereken bir insansanız ve e, belli bir, yani hem severek yiyeyim hem hayat tarzı haline getireyim hem de alışkanlığım olsun, uzun vadede kilo vereyim diyorsanız bazen böyle şeyler olabiliyor. Her şey dört dörtlük olamayabiliyor. E, akşam yemeğim fena değildi. Bence müthiş lezzetliydi. E, ızgara balık, yanında biraz patates, e, kabak, Başka ne vardı? Avokado ve onun üstüne böyle biraz e, pico de gallo diyorlar buna, Meksika usulü domates soğanlı böyle söğüş gibi bir şey. Hiç fena değildi bence. Yanında suyla içtim. E, şu an saat on artık. Videoları yükleyip yatacağım. Aç da değilim. Bugünlük böyle oldu. Yarınki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada bugün böyle dışarıdayız diye bilmiyorum, resmen ciğerlerim yanıyordu. Hemen hemen üç litreye yakın su içtim. Belki o beni tok tuttu. Ee, böyle. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.